Birlikte karanlıklar içinde kalma, zafere inan, atandan şaşma. Gel sen zafere, yürüyelim el ele, yakalım meşaleyi hep birlikte. Karanlıklar içinde kalma, zafere inan, atandan şaşma. Gel sen.
Belediye başkanımız adayımızı lütfen belediye başkanı sıfatıyla bu makamla onurlandırın. Belediye meclis üyelerimizi yapacakları söz verdikleri hizmetlerle onurlandırın. Çünkü onlar bu görevleri yapmaya hazır. Ben de sizlerin hizmetinde her milimetre kareye ulaşmak için göreve hazırım. Bir adım geri atarsam namerdim. Sevgili
Biz Zafer Partisi olarak yeni kurulmuş bir partiyiz ama halkımız tarafından yoğun ilgi görüyoruz. İnşallah başaracağız. Halkımızın isteklerini ve e, taleplerini dikkate alarak elimizden geleni yapacağız. Zafer Partisi vatanını, milletini, bayrağını, toprağını seven insanların artık son kalesi olarak kalmıştır. Biz bunu böyle görüyoruz. Biz aslında siyaset değil, vatan müdafası yapıyoruz. Çocuklarımızın geleceği için, halkımızın geleceği için, Türkiye'mizin, vatanımızın refahı için varız ve yola çıktık. Bu azim ve kararlılıkla sözlerime son verirken Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Sevgiyle, saygıyla hepinizi selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Tüm zamanını ülkesinin insanlarına adayarak geçirmiş bir ömür düşünün. Belediyeciliği ve uluslararası standartlarda kentleşmeyi bilen, Tuzla'nın tüm sıkıntılarına çözüm önerileri ile çareler üreten, gönlünü Türk milletine ve özelde Tuzlalılara adayan, inanç ve kararlılıkla dolu bir yaşam. Huzurlarınızda Zafer Partisi Tuzla Belediye Başkan adayımız Akın Gürkan.
Boş sözlere. Gel sen zafere, yürüyelim el ele, yakalım meşaleyi hep birlikte. Karanlıklar içinde kalma, zafere inan, atandan şaşma. Gel sen zafere, yürüyelim el ele, yakalım meşaleyi hep birlikte. Karanlıklar içinde kalma, zafere inan, atandan şaşma.
Çok teşekkür ediyorum. Tuzla için benim en çok önemsediğim konu Tuzla'da bir kentsel dönüşüm master planı yapmaktır. Birinci, çünkü bir kentin gelişmesi için planlı olması lazım. Eğer bir kent plansızsa, bir kent plansızsa çarpık gelişir. Bir tarafı fazla gelişir, bir tarafı az gelişir. Şu anda olduğu gibi. Çünkü şu anda hiçbir ilçemizde yapılmış bir kentsel yenileme master planı yok. Biz bu kentsel yenileme master planında, kentsel yenileme master planını gelir gelmez ilk başlayacağımız işlerden bir tanesi. Çünkü neden? Yapılan her şey buna bağlı. Bütün projelerimizi zaten bunun içine yaydık. Tamam, bunun içinde. Hepsi beraber, bununla beraber gelişecek. Ve biz bununla beraber Tuzla'nı, Tuzla'daki beş yıllık, on yıllık, on beş yıllık, yirmi yıllık, yirmi beş yıllık hedeflerimizi de burada ortaya koymuş olacağız. Bölge tamamen trafiğe kapatılması gerekiyor ve burada sanat merkezleri, müze ve kütüphane yapıları, sivil toplum kuruluşları ve dernekler için lokaller ile sokağa taşan gastronomi, eğlence ve hediyelik eşya dükkanlarıyla Kalekapı bölgesi sadece Türkiye'de değil, dünyada da örnek gösterilecek bir merkez haline getirmeyi düşünüyoruz. Ulaşıma Nefes diye bir projemiz var. Şifa, Mimar Sinan ve Aydınlı e, mahallemizde. Mahallemizde biz burada e, kısa vadede bir kere burada ciddi anlamda bir trafik problemimiz var. Artık e, şey yetişmiyor. Nedir onun ismi? E, burada her gün kilit haldeyiz. İnsanlar ulaşımda ciddi anlamda problem çekiyor. Bunların en büyük en büyük etkenlerinden bir tanesi okul olmaması arkadaşlar. Bizim okul problemimiz olması. Çünkü sabahleyin birçok kez gittim. Baktım e, o duraklara. Çocuklarımız o pik saatlerde gelip orada birikiyorlar ve okullara gitmek istiyorlar. Yani taşınarak gitmeye çalışıyorlar. Aslında mahallesinde okul, çocuğumuzun okulu olsa belki bu kadar trafik yoğunluğu da olmayacak. Bu kadar da taşımamış olacağız. Biz buralarla ilgili, buray, burayla ilgili tabii ki okul da çok önemli. Okul yatırımını da isteyeceğiz ama kısa vadede biz buraya ek ring seferler koyacağız ve burada hafif raylı sistemlerle orta vadede de çözümler üreteceğiz buraya. Tuzla'nın en büyük problemlerinden bir tanesi koku problemimiz biliyorsunuz. Fakat bu koku problemi tek değil arkadaşlar. Koku problemi tek bir nedenden kaynaklanmıyor. Koku, kokunun tam dokuz tane sebebi var. Bunlardan bir tanesi Biliyorsunuz bizim bir tane ileri biyolojik arıtma tesisimiz var. Bunlardan e, bu yüz bin ve yüz elli bin metreküplük iki tane e, arıtma tesisiydi. Bu dönemde iki bin on dokuz iki bin yirmi dört döneminde bir dört yüz bin metreküplük bir ileri biyolojik arıtma tesisi daha kazandırarak şu anda gelen debiyi karşılar durumdayım olduk. Çünkü ön, önceden bunu karşılamıyorduk. Bakınız bu buraya nereden geliyor? Ta Maltepe'den geliyor, biliyor musunuz? Maltepe, Kartal, Pendik, Tuzla, hatta Kocaeli'nin bir kısmının bütün e, kanalizasyonu bizim Tuzla'ya geliyor ve bizim o arıtma tesisinde arıtılıp dip deşarjla denize veriliyor. Biz bu yetersizdi. iki yüz elli bin metreküp yetmiyordu. Yerine dört yüz metreküp daha yapıldı. Şimdi yeterli duruma geldi ama bir eksik var. Bir eksik var. Şu anda orada biliyorsunuz bu ileri biyolojik arıtmalarda dip çamuru birikir. Bu dip çamuru, dip çamuru e, çimento fabrikaları yakacak olarak bunları alıyor. Yakacak olarak alıyor. Fakat çimento fabrikaları bakıma girdiğinde bunu almıyor. O zaman ortayı bir koku sarıyor. Bizim süratli bir şekilde bir talebimiz var. E, bu da İSKİ'den. Bunu biz buraya bir çamur yakma ünitesi talebimiz var. İSKİ'de zaten şu anda büyük olasılıkla bunun ihale hazırlığını yapıyordur. Bunu orada bir eksiklik olarak e, tespit ettik. Tuzla Deri O S B'nin Organize Sanayi Bölgesi'nin üç nolu göleti var. üç nolu gölet yüz on santim balçıkla dolu şu anda. yüz on santim bir balçık dolu orada. Buna yukarıdaki bütün e, organize sanayilerden gelen atıklar, Umur Deresi'nden gelen atıklar gelip orada birikiyor ve yüz on santim bir balçık olmuş. O alttan bazen dip savağını açtığı zaman orada gidiyor, dereye akıyor. Su alıcı ortama kavuşana kadar buram buram orada koku e, veriyor. Bu da Devlet Su İşleri'nin ve Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün problemi. Bunu da oradan takip edilmesi gerekiyor. Umur Deresi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından oradan e, gelen atıklar olduğu için oradan takip edilmesi gerekiyor. Atık su arıtma tesisi olmayan organize sanayiler var. Atık su arıtma tesisi olmayan sanayiler var. Bunlar da çok riskli. Bunlar da gene açık olarak getirip o derelere e, akıtıyorlar. E, bakın bizim bir tane şeyimiz vardı biliyorsunuz, çöp aktarma istasyonumuz var. Çöp aktarma istas- istasyonundan bu çöp sızıntı suları sızar ve bunlar da kolektör vasıtasıyla gene bizim arıtma tesisimize kadar gelir. Bu o kolektörden geçerken o muayene bacalarından böyle buram buram o kokular her tarafa yayıla yayıla geliyor. Kokunun problemlerinden bir tanesi de buydu. Bu kolektör şimdi kısaltıldı. Kısaltıldığı için koku bir nebze olsun azaltıldı. Ama bir de bu çöp suyu, sızıntı suyunun arıtılması gerekiyordu. Şimdi Şile'de bir tesis yapılıyor. Takibinde takip ediyoruz. Şile'deki bu tesis yapıldığında, yapıldığında bu çöp sızıntı suları da oraya gidecek ve orada arıtılarak bu koku orada bertaraf edilmiş olacak. Vidanjörler çok önemli. Bu kontrolsüz olarak bu kokuya sebep olan en büyük e, etkenlerden bir tanesi de bu kontrolsüz olarak e, kanalizasyon bacalarına boşaltan Vidanjörler. Bunların, bunların bir araç takip sistemiyle takip edilmesi gerekiyor. Kocaeli Belediyesi yapıyor bunu. Şu anda İSKİ ile de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ortak bir e, e, yolda e, beraber bir çalışma yapıyorlar. Umarım bu tamamlandığı takdirde o vidanjörler buraya dökemeyecek hale gelecek. Bunlara yaptırımlar çok önemli. Ve seralar var. Seralardaki gübreler vesaire ve O S B'nin içindeki derelerin online takibi çok önemli. Şimdi bakın ben bunları saydım size. dokuz tane madde. Bakınız bunları biz bunlarla ilgili, bunlarla ilgili Tuzla Belediyesi'nin içinde bir birim kuracağız. Birim kuracağız. Bu koku takip birimi. Burada bir birim sadece ve sadece bu işlerin yapılıp yapılmadığını, kokunun nedenini ve gerekli yerlere de gerekli yaptırımların yapılması üzere bir birim kurup sürekli bunu takip ettireceğiz. Bunun başka bir dünya başkentinde karşı karşıya kaldığımız durum ne yazık ki bu. Mahallelerimizde vatandaşlarımız da pazarcılarımız da şahittir. Az önce de söyledim. V C istiyorlar, V C. yirmi birinci yüzyılda V C isteyecek durumdalar Tuzla'da şu anda. Tuzla'da hemşehrilerim daha küçük, daha küçük illerin, illere ve onların ilçelerine özenir olmuş durumdalar. Tuzlalı hemşehrilerim çok şey mi istiyorlar? Sabit pazar yerleri istiyorlar. Taziyeleri kabul edecek taziye evleri istiyorlar. Sokaklar çakır çukur düzgün sadıhlı yollar istiyorlar. Düzgün planlanmış kaldırımlar istiyorlar. Okul istiyorlar. Kaldırımlarda otlar adam boyuna çıkmış temizlik istiyorlar. Ulaşıma çözüm istiyorlar. Tırlar mahalle aralarına park ediyor, buna çözüm istiyorlar. Çocuklarına park istiyorlar. Gençlerine oynayacak spor alanları istiyorlar. Yeşil alanlar, mesire alanları, sosyal donatı alanları, tiyatro ve sinema gibi sosyal alanlar istiyorlar. Kütüphane istiyorlar, eşitlenmek istiyorlar, eşitlik istiyorlar. Adaletli bir yönetim istiyorlar. Liyakatli bir yönetim istiyorlar. Artık bir belediyemiz varmış demek istiyorlar. Bırakın bir dünya başkentinde yaşadıklarını hissetmek şöyle dursun, asgari şartlarda insanca bir yaşam istiyorlar. Artık hiç kimsenin, hiç kimsenin artık hiçbir seçim kaybettiklerini gör, artık kaybetmediler artık hiçbir seçim kaybetmediklerini bunlar gördüler. Büyük bir güç zehirlenmesi içinde e, çalışsak da nasıl olsa kazanıyoruz, çalışmasak da kazanıyoruz. Ceketimizi koysak da nasıl olsa kazanıyoruz diyorlar. Tercih sizin. Tercih sizin. Ya cekete oy vereceksiniz ya da bilgiye, deneyime, tecrübeye, güçlü bir kadroya oy vereceksiniz. İmkanları bu kadar yüksek topraklarda bu durumda olmamız, derin yoksullukla sınanmamız suç olmalı, suç, suç. Bu durumlarda olmaya mahkum değilsiniz. Bu sizin elinizde. Bunların hepsine son vermek için biz varız. Eğer Tuzla halkı teveccüh gösterir de iktidar olursak az önce saydığım işler için kullanılması gereken Tuzla halkının parası bir küçük mutlu azınlık oluşturmak için asla kullanılmayacak.
Bundan böyle Tuzla'nın kaynakları Tuzlalı komşularımıza hizmet, konfor alanı, huzurlu ve güvenli bir kent yaşamı olarak geri dönecek. Kısacası rant muslukları hak muslukları haline gelecek. İşte bu yüzden, sırf bu yüzden geliyoruz. Tuzla'ya adaleti öncelemeye geliyoruz. Tuzla'ya eşitliği öncelemeye geliyoruz. Tuzla'ya liyakati öncelemeye geliyoruz. Elimiz, kolumuz dolu dolu geliyoruz. Tuzla'ya en iyisi için geliyoruz. Bilgi, tecrübe ve birikimimizle geliyoruz. Sakın umutsuz olmayın, umutsuzluğa kapılmayın. Tüm alıştıklarınızı unutturup Tuzla'dan yakacağımız meşale ile diğer otuz sekiz ilçemize de ışık olmaya geliyoruz. Sakın umutsuz olmayın çünkü biz varız. Ve son söz olarak, ve son söz olarak oyunuzu ne Kandil'e selam verenlere verin ne de Pensilvanya'ya selam verenlere kullanın. Oyunuzu Türk milletine selam verenlere kullanın. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyor. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Yürüyelim el ele, yakalım meşaleyi hep birlikte. Karanlıklar içinde kalma, zafere inan, atandan şaşma. Gel sen zafere, yürüyelim el ele, yakalım meşaleyi hep birlikte. Karanlıklar içinde kalma, zafere inan, atandan şaşma. Birlikte karanlıklar içinde kalma, zafere inan, atandan şaşma. Gel sen zafere, yürüyelim el ele, yakalım meşaleyi hep birlikte. Karanlıklar içinde kalma, zafere inan, atandan şaşma. Gel sen zafere, yürüyelim el ele, yakalım meşaleyi hep birlikte. Karanlıklar içinde kalma, zafere inan, atandan şaşma.